Eda Şanlı ben. Yazları, yaz tatilinde havuza geliyorum. Arkadaşlarımızla burada eğleniyoruz, yüzüyoruz. Daha birçok kurs var, oraya da gidiyorum. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Kuyucak Belediyesi yaz sporlarında aşağı yukarı 10 yıldır devam eden bir programın bir yılındayız. Şu an Kuyucak yüzme havuzundayız. Ortalama 180 tane öğrencimizle bu sene yaz sonuna kadar yüzme programını gerçekleştireceğiz. Horsunlu, Pamukören